Başrollerinde Oktay Kaynarca, Ozan Akbaba, Yalçın Hafızoğlu gibi isimlerin yer aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz iki yüzüncü bölümüyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanırken hayranlarına kötü bir sürpriz yaptı. altı sezon boyunca ekran macerasını sürdüren Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, yayından kaldırıldı. İzleyiciler, dizinin başka bir kanalda devam etmesini isterken dizide Hızır Reis karakterini oynayan Oktay Kaynarca, kötü haberi paylaştı. Kaynarca, sosyal medya hesabından hayranlarına teşekkür ederek dizinin bittiğini belirten veda paylaşımında bulundu. Oktay Kaynarca'nın ardından bir veda paylaşımı da Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yönetmeni Onur Tan'dan geldi. Dizi hayranlarının üzen bu gelişmenin ardından büyük bir sürprizin ortaya çıktığı iddia edildi. Türk dizi tarihine damga vuran ve uzun süredir yeniden başlaması beklenen Kurtlar Vadisi'nin efsane kadrosuyla geri döneceği öne sürüldü. Gündemi sarsan iddiaya ilişkin geçtiğimiz günlerde açıklama yapan Oktay Kaynarca, Kurtlar Vadisi iddiasını da yalanladı. Dizi hayranlarının üzen bu ikinci gelişmenin ardından Türk dizi tarihine taşları yerinden oynatan bir iddia daha ortaya atıldı. Yaptığı projelerle reytinglere ambargo koyan Acun Ilıcalı'nın Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz ile dizinin Süleyman Çakır'ı Oktay Kaynarca ile görüştüğü ve yeni çekilecek Kurtlar Vadisi'nin yapımcılığını üstlenebileceğini söylediği kaydedildi. Ilıcalı'nın Şaşmaz ve Çakır'a bu konuda açık çek teklif ettiği de öne sürüldü. Gündeme bomba gibi düşen iddiaya ilişkin henüz üç taraftan da bir açıklama gelmedi.